Asya premium aldı. Tamam. Bir dakika. E, Asya, arkadaşlar bugün Asya premium aldı. Asya üstüne Asya yaz. Arkadaşlar, arkadaşlar Asya'nın beş yüz otuz Robux'u varmış. E, Asya dört yüz aldıysan nasıl beş yüz otuz Robux'un kaldı ki? Evet. Ha, anladım. Arkadaşlar felaket paketini alacak Asya. Disaster Pack. Hı hı. Bugün e, Asya alacak değil mi Asya? Gördüğünüz gibi Asya da hoverboard sürüyor arkadaşlar. Tamam. Seni çok seviyoruz Asya. Ama Asya biraz heyecanlı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda alacak. Çünkü bu Asya Premium'u e, aldı videosu. Öyle değil mi Asya? Felaket paketini birazdan alacak. Olur. <laughs> Asya, aklıma fikir geldi. Aa, Asya, hani e, biz e, şey sınıfa böyle hediyeler götürüyorduk ya. Onu biz e, aynı anda yapalım. Daha çok tekerleğimiz olsun. O zaman sen de araba çıkartasın. Arkadaşlar e, bir tane videomda yılbaşı hediyesi diye bir şey vardı. He, onu da ben tekerlekleri söküp çıkartıyordum ama dört tekerlek verdi. Ye- yetmiyordu. Asya da geldi. Tamam Asya. Bu arada arkadaşlar biz Asya ile WhatsApp'tan değil Snapchat'ten konuşuyoruz. Yani canlı değil. Hmm, arkadaşlar Asya çok heyecanlı. Hı hı. Ne zaman aldın Asya? Ha. Arkadaşlar Asya baktı. O da almak istedi. Peki nasıl biriktirdi? E, peki Asya nasıl biriktirdi? Nasıl biriktirdi? Aldın mı? Yok, hayır, bitirmek değil. Aa, yani aldın mı? Yoksa e, şey şey oyunlardan mı topladın?
Hediye olarak mı? Ay, e, sen e, sen mi? Nasıl ya? Nasıl kendi geldi? Hediye olarak mı? Aa, belki sürpriz olabilir. Çünkü mesela herkes alsan da almalısın. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda Asya felaket paketini alacak. Asya aklıma fikir geldi. Ben seni istediğim zaman çağırırım. Hep birlikte oynarız, ne dersin? Olur. Zaten ben sana öğretirim azıcık. Ee, ben sana şunu yap şunu yap derim. Ne dersin Asya? İkimizin evi bile sayılır. Şu benimkiymiş. Ee, olur. Arkadaşlar e, şu an bir tekerlekleri çıkartıyoruz Asya'yla. E, şu an yine premiumluk yapıyoruz. E, şey tabii ki de böyle. Bence de çok havalı. Hı hı. Benim de ya çok havalılar. Arkadaşlar Asya ile çok benziyoruz. Şimdi hoverboard'u göstereyim. Hı hı. Yani arkadaşlar Asya yeni avatar dedi ya, aynı avatarı yapacağız Asya'yla, değil mi? Asya. Bu arada Asya istersen benimkilerden de biraz al. Şey şu an arkadaşlar yüz Robux'um var benim. yirmisini e, biraz üstlere altlara harcadım. E, çok tatlılar. İstersen sen de alabilirsin Asya. Bu arada şöyle yapıp daha kolay oluyor çünkü mesela ayaktan yapınca üstüne böyle düşebiliyoruz. Oturarak yapınca üstüne de düşebiliyoruz yine. Böyle böyle yapmak en iyisi oluyor. Bu arada Asya. Tamam. Ah, gel oturalım. Tık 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 tık. Arkadaşlar Asya ile gece burada kesiyoruz. Asya felaket paketi için çok heyecanlı mısın? Ben de. Çok heyecanlıyım. Sen? Olur. Şu an için sen yap. Yap çünkü sen daha yeni aldın. Öyle değil mi? F on dokuzda yaptın.
Hı hı. E, ev kaça yapacaksın? Hı hı. Arkadaşlar. Tamam. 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 Gel. Geliyorum. Ev on ikiye gidiyoruz Asya ile arkadaşlar. Arkadaşlar Asya felaket paketini alıyor gerçekten. Arkadaşlar Asya'ya bir sürpriz de olabilir bu ki. Çünkü kendi hiçbir şey gelemez değil mi Asya? Hı hı. Arkadaşlar çünkü şu an premium yapıyoruz. Asya biraz heyecanlı. Birazdan her felaket paketini alacağız. Bir on dakika çekeceğiz video. Arkadaşlar yamuk ev Asya ile en sevdiğimize. Asya. Efendim. E Asya evin gitti senin. Aa arkadaşlar Asya'nın azıcık internet çekmiyormuş ama olsun Asya için arkadaşlar. E, şey bu arada arkadaşlar Roblox'un azıcık logosu değişmiş Asya, fark ettin mi? Asya. Asya. Hı. Arkadaşlar Asya oyuna giriyor. Asya benden join dedi. Evet, tamam Asya. Ben, biz oyundan çıkıp tekrar gidiyoruz Asya için arkadaşlar. Hı hı. Arkadaşlar Asya ile birleşik olduk Asya. Dur be. Şimdi Asya kulaklıklarımız e, kulaklıklarım. Asya hareket etme hiç olur, hareket etme hiç. Bak kulaklıklarıma bak Asya. Bir iki üç diye dans edelim. Dans beşi yapacağız. Bir. Neyse arkadaşlar. Şu an ben Asya'yı kucağıma alıyorum. Bir eve götüreceğim seni. Evet. Asya şortumuz kalsa. Benim en beğendiğim premiumlardan Asya bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Asya da yapıyor. Değil mi Asya? Hı.
Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda Asya felaket paketi aldı videosu yapacağız ya Asya. Ondan sonra Chucky nasıl olur videosu yapacağız. Asya? Hı? Arkadaşlar. Ha, bir saçını yap. Arkadaşlar ben Asya'nın premium olduğunu nasıl fark ettim? Geziyordum Brookhaven'da, sonra birden Asya geldi. Dedim bu kim? Sonra üstüne tıkladım Asya. E, Asya'yı arayayım dedim. Kulaklığımızı çıkarmayalım bence Asya. Tamam. Biz aynı saçı yapsak. Arkadaşlar Asya şemsiye altında tutuyorum. Ben senin aynen olayım diyorum. Asya. Tamam. Bir saç yap. Ya evet. Ay ne güzel şemsiyenin altında. Asya bunu götürelim. Şemsiyeyle. A buraya nasıl geldi? Buraya nasıl geldi? Arkadaşlar daha demin buraya bırakmıştım. Asya nasıl geldi? Tamam. Yani arkadaşlar premium. O kaykay aldı o da. O bu arada Asya, Asya, Asya onun şurasında bir bebek var. Neden üzgün işareti yaptı anlamadım. Aa olabilir. Ee, olur. Bu arada Asya sana bir şey diyeceğim. Arabanın en fazla hızı premium'da yetmiş. Sakın Vehicle alma. O premium'la aynı şeyler. Onu al alırsan yani hiçbir şey olmuyor. O yüzden aslında bir de Speed Clock diye bir şey var. Mesela şu premium'da en fazla hız yetmiş ya. Ama Speed Clock'ta en fazla iki yüz. O kaç Robux'muş bakayım? yüz yetmiş beş Robux'muş. Ama bence felaket paketi daha iyi. Sence? Sence hangi saçı yapalım Asya? Yağmurda kalmayalım bir de.
Tamam. Ee, bu olsun. Aa, doğru doğru. Bir, arkadaşlar biz Asya ile mor ve pembe giyiniyoruz. Ben bunu mora boyatayım Asya, ne dersin? Asya. Arkadaşlar ben şey bunu bunu ben mora boyatacağım da. Arkadaşlar tam mor olmadan uğraşacağız işte. Arkadaşlar biz Asya'yı neden mor yaptı dedi Asya? Çünkü arkadaşlar biz Asya'yla mor pembe giyiniyoruz değil mi Asya? Bence güzel oldu. Sence nasıl oldu? Hı? Şortlar çok güzel oldu Asya. Bence şortlarımız değişmiyor. Ben mor bir üst yapayım sence? Arkadaşlar ben mor bir üst yapıyorum. Asya. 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 Hı, şey gitti gitti mi diye baktım da kapandı mı diye baktım da şey arkadaşlar bazen biz konuşurken kapanabiliyor. Hı hı. Arkadaşlar o zaman e, bugünlük premium videosu bu kadardı değil mi Asya? O zaman herkese görüşürüz. Bay bay.